Fenerbahçe Beko Galatasaray maçı. Yarı final Türkiye Kupası maçı başlıyor. Başarılar Fenerbahçe, kesin yeneceğiz. Başlıyoruz. Keyfim kıyak.
Sihirli kelime beceriyor Fenerbahçe Beko.
Cimboma koyduk. Fenerbahçe Beko seksen dokuz, Galatasaray yetmiş dört. Galatasaray'ı eledik. Rakibimiz Beşiktaş. Pazar günü sırada Beşiktaş var. Galatasaray bizim rakibimiz olamaz. İlk çeyrek, ilk çeyrek bitiyor. İlk çeyrek bitiyor. Ve ilk çeyrek yirmi iki on altı Fenerbahçe Beko önde bitirdi. Fenerbahçe Beko yirmi iki, Galatasaray on altı. İlk çeyrek bitti. Evet, ikinci çeyrek de bitti. yirmi on dokuz ikinci çeyreğe de Fenerbahçe Beko önde bitirdi. Maçı da önde bitireceğiz tabii ki. Evet, üçüncü çeyrek, üçüncü çeyrek bitiyor. Üçüncü çeyrek bitiyor. yirmi iki on bir. Üçüncü çeyrek yirmi iki on bir bitiyor. Son çeyrek kaldı. Evet, dördüncü çeyrek başladı. Başladığı gibi de bitti. altmış altı kırk sekiz önde bitirdik ama taraftarlar, Fenerbahçeli taraftarlar sahadan çıkarıldı. Yine Fenerbahçe Galatasaray maçında olduğu gibi taraftarlar dışarı çıkarıldı. Maç tekrar başladı. Bakalım ne olacak. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü çeyrekteyiz.
Kararı doğru.
Fenerbahçe taraftarları çıkarıldı. Son altı dakika yetmiş bir elli Fenerbahçe Beko kilitliyor. Fenerbahçe Beko yetmiş bir, Galatasaray elli. Olaylar bitmez zaten Fenerbahçe Galatasaray maçında da.
Yapan
Fenerbahçe taraftarlarının olduğu bölüm boşaltıldı.
hanesine e, rakam ekleyen bu akşam için oyuncu yok. Yani bütün oyuncu
Son altı dakika. yetmiş bir elli bir öndeyiz. yirmi sayı fark var. Fenerbahçe hep her zaman öndedir. Galatasaray bizde sadece futbolda rekabet edebilir. Sadece futbolda rekabet edebilir bak. Öbür branşlarda imkanı yok. Seyircimiz dışarı çıkarılsa da biz her zaman yeneriz. Evet, Fenerbahçe Beko yetmiş üç, Galatasaray elli dört.
Cimboma çat çat çat. on dört Şubat Sevgililer Günü bugün.
Sonrasında Buğrahan Tunca
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde çat çat çat.
buldu boşluğun içine.
Darısı yirmi dört Şubat'ta. Ama çat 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 çat. Her branşta, her branşta Fenerbahçe Galatasaray rekabeti büyüktür. Her branşta. Ama bütün branşlarda da Fenerbahçe öndedir.
Fenerbahçe Beko.
Futbolda rekabet ederiz. Geri kalan branşların hiçbirinde rekabet yok. Hepsinde Fenerbahçe var. Çat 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 çat.
İşte bugün sadece sekiz sayı
Boya yakışır. Cimboma çat çat çat.
Fenerbahçe'nin farkı var. on sekiz verimlilik, sadece sekiz sayıyla takımın en verimli ikinci oyuncusu.
Evet. Boya yakışır. Seyircimizi çıkarsalar da, seyircisiz oynasak da maçı yeneriz. Evet, basket Fenerbahçe Beko yetmiş dört, Galatasaray elli altı. Bir faul atışı daha yapılacak. Fenerbahçe Beko yetmiş dört, Galatasaray elli altı. Levo'ya yakışır. Evet, o da geldi. O da basket. Fenerbahçe Beko yetmiş beş, Galatasaray elli altı.
Sayısı.
on dokuz sayı fark.
İçeride İzundu'yu da gelmiş
Ne dediydim ben? Fenerbahçe on beş yirmi sayı fark atar.
Yerde faul kararı.
Burası Fenerbahçe. Ama bazılarına
Fenerbahçe Beko. Üçüncü faul oldu bu.
sadece futbol, futbol. Futboldan başka bir yerde Galatasaray yok. Sadece futbol.
Güzel bir pas. İzundu.
Yakışır.
Kararında Evet, yani İzundu zaten maçın başından beri çok yerden pas aldığını söyleyemeyiz.
Ne yapıyoruz?
Yani
Cimboma. Çat çat çat. Baskette de çat çat.
havaya doğruydu bu akşam.
Ha, Fenerbahçe her yerde. Fenerbahçe her yerde. Basket, voleybol, koşu, atletizm, boks. Her yerde varız.
Sen üç sayılıkta dışında Tyron Wallace.
Her yerde varız. Son dört buçuk dakika.
Galatasaray'ı.
Boya yakışır. Cimboma çat çat çat.
Guduric.
Dediğim gibi Fenerbahçe sadece Galatasaray'la futbolda rekabet eder.
Michael Young. Guduric geldi.
Başka bir yerde edemez.
İki atış gelecek.
İki atış Galatasaray'a.
Atış kararının gelmesine itirazlar var.
Seyircimizi çıkarsalar da, yani olayı kim yaptı? yirmi sayı öndeyken bunu yapan Galatasaray, şey Fenerbahçe taraftarı he.
yirmi sayı önde olacağız. Biz yapacağız. Neymiş? En çok bizim olduğumuz taraftan gelmiş su atılan şeyler. Çat çat çat. Fenerbahçe, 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 Beko. Türkiye Kupası.
Gerçekten son bölümde. E, normal yani tadının kaçması. E, bu kadar oyun durunca, oyuncular soğuyunca e, artık e, son sekizi sadece maçı bitirme amacında oynar hale geliyorsun.
Cimboma çat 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 çat.
E, iki takım da bu hali bu şekilde oynuyor.
Levo'ya yakışır. Son çeyrek.
Ve bu işte yani ve bu da gayet normal.
Son çeyrek. Az kaldı. Az kaldı. Finalde rakibimiz bizi bekliyor. Finalde rakibimiz kim? Beşiktaş. Beşiktaş eledi. Son maç pazar günü final maçı. Final maçında Beşiktaş'ta Galatasaray mı oynayacak, Fenerbahçe mi oynayacak? yüzde doksan dokuz nokta dokuz Fenerbahçe oynayacak. Dördüncü çeyrekte son bir buçuk dakika. Maç bitiyor. Fenerbahçe Beko seksen bir, Galatasaray altmış dokuz. Bu maçı yenen pazar günü finalde Beşiktaş'la oynayacak. Beşiktaş bugün yendi, finale çıktı. Bu maçın galibi Beşiktaş'la. Türkiye Kupası'nda. seksen bir altmış dokuz Fenerbahçe kilitliyor. Son iki buçuk dakika. Keyfim kıyak, cimboma koyak, vur levo vur levo çalıp oynayak.
Tek oyuncuydu. Bahçeşehir Koleji maçında da aynı oldu.
seksen bir altmış dokuz Fenerbahçe Beko önde. Evet, faul atışımız var.
Bugün e,
Son bir buçuk dakika.
yani Jasikevicius'un kafasındaki planda evet Metecan ve e, Emre çok yok ama maç rahatlayınca işin içine onları da dahil etti.
Her branşta Galatasaray bizdedir. seksen bir altmış dokuz faul atışı geliyor. seksen iki. Fenerbahçe Beko seksen iki, Galatasaray altmış dokuz. Bir atışımız daha var. Geliyor mu? seksen üç oluyor muyuz? Oley! seksen üç. Fenerbahçe Beko seksen üç, Galatasaray altmış dokuz.
Artık son bir dakikaya geliyoruz.
Film kıyak.
James Palmer
Keyfim kıyak.
da isabet yok.
Dün Anderlecht'i yendik. Keyfimiz kıyak. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Sevgililer Günü'nde Cimbom'u yenmek güzeldir.
McCollum'u gördü.
Evet, üçlük atıyor. Oley! üç sayı. seksen üçten seksen üçten kaça çıkıyoruz? seksen altı.
Emre
seksen altı altmış dokuz.
on dört sayıya ulaştı ve
Evet. Galatasaray'dan da bir üçlük mü?
isabetlerin ardından hemen
altmış dokuz yetmiş iki. Evet, Galatasaray da bir üçlük attı. Fenerbahçe Beko seksen altı, Galatasaray yetmiş iki. Son bir dakika.
Galatasaray'ın da faul hakkı doldu.
Son bir dakika. Bunu yenen Fenerbahçe Beko tabi yeniyor. Pazar günü Beşiktaş'ta maçı. Final. Türkiye Kupası finali. Cimboma koyak. Çalıp oynayak.
İki atış
Cimboma koyak. Son kırk beş saniye.
Fenerbahçe'de.
kırk beş saniye bak ha. Bura futbol gibi değil.
Banka'nın rakibi söyleyebiliriz, bir derbi finali.
Bura futbol gibi değil. Maç durdu mu dakika duruyor. Fenerbahçe faul atışı yapıyor. seksen altı yetmiş iki öndeyiz. Geliyor hop basket. seksen yedi yetmiş iki.
Metecan Birsen seksen yedi yetmiş iki yaptı skoru.
Fenerbahçe Beko seksen yedi, Galatasaray yetmiş iki. Son otuz saniye. Oley. Bir basket daha. seksen sekiz yetmiş iki. Son yirmi saniye.
Fenerbahçe Beko.
Artık Fenerbahçe Beko Cimbom'u ne yapıyor? Sevgililer gününde Cimbom'u yeniyoruz.
Bitirmeyi başardı.
Abi bizle kimse başa çıkamaz.
on dört saniye kaldı Metecan.
Sadece futbolda rekabet ederler.
Baskı
Öbür branşlarda Fenerbahçeli kimse baş edemez.
daha kullanacak Fenerbahçe Beko.
Seyircimizi çıkarsalar da. Keyfim kıyak. Çalıp oynayak. Keyfim kıyak. Evet, bir faul atışı daha. Atıyoruz o basket. seksen dokuz yetmiş dört.
doksan sayı barajını geldi Fenerbahçe Beko.
Cimboma koyak. Vur Levo çalıp oynayak. Galatasaray bizle rekabet edemez. Bugün sevgililer günü.
Buğrahan
Bunun futbolu var. yirmi dört Şubat'ta. O gün de kitleyeceğiz.
bu kez kaçırdı Melih Mahmutoğlu. Yarı sahaya geçiyor.
Keyfim kıyak. Son on beş saniye artık bitti ya.
Melih Mahmutoğlu'yla
seksen dokuz yetmiş dört.
ve finalin adı belli oldu yine
Finalin adı belli oldu. Fenerbahçe Beko Beşiktaş.
Fenerbahçe Beko
Fenerbahçe Beko seksen dokuz, Galatasaray yetmiş dört, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz.
altında şampiyon
on beş sayı fark.
Fenerbahçe Beko
on beş sayı fark. Kime attık? Cimbom'a. Ne zaman? Sevgililer gününde. Sevgililer gününde Cimbom'a çat çat.
kısa yakaladı.
Keyfim kıyak.
Sonrasında tekrar
Çalıp oynayak. Keyfim kıyak. Cimbom'a koyak.
geçen sezonun şampiyonu
Çalıp oynayak. Evet, maç bitti. Fenerbahçe Beko seksen dokuz, Galatasaray yetmiş dört. Yarı finalde Sevgililer gününde Cimbom'a kilitledik. Rakibimiz pazar günü Beşiktaş.
röportajlarını
Final Fenerbahçe Beko Beşiktaş. Galatasaray'a kilitledik. yirmi dört Şubat'ta bekleyin. Geliyoruz.
şampiyon.